Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımızın değerli izleyicileri. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman doğru sesim doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımda hoş bulduk. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen dizimiz Emanet'in başarılı sevilen oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim, hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.